Merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersinde konumuz ürettiklerimiz. Bugün sizinle üretim faaliyetlerini inceleyelim. İnsanlar geçimlerini sağlayabilmek için ihtiyacı olan maddeleri çeşitli şekilde üretirler. Geçim kaynakları yaşadığımız çevrenin şartlarına göre farklılık gösterir sevgili çocuklar. Köylerde tarım ve hayvancılık, şehirlerde ise sanayi ve ticaretle uğraşırlar. Üretim faaliyetlerini üç ana bölümde inceleyelim. Tarım, hayvancılık ve sanayi. Tarımı incelersek, toprağın ekilmesi, yetiştirilen ürünlerin toplanması ile ilgili işlere tarımsal faaliyetler denir. Ülkemiz tarım ürünlerinin yetişmesi açısından zengin bir ülkedir. Ülkemizdeki iklim şartlarının farklılıklarından dolayı da çok farklı çeşitli ürünler yetişmektedir. Ülkemiz 7 bölgedir sevgili çocuklar. Kuzey Karadeniz bölgesi, Güney Akdeniz bölgesi, Güneydoğu, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu, Doğu Anadolu bölgesi, Batı'da Ege bölgesi, Kuzeybatı'da Marmara bölgesi, iç tarafta ise İç Anadolu bölgesi olmak üzere 7 bölgedir. Ülkemizde tarımı bölgelerimize göre incelediğimizde kuzeyinde Karadeniz bölgesinde çay, fındık, mısır yetişir. Güneyinde Akdeniz bölgesinde portakal, mandalina, limon, biz bunları turunçgiller diyerek de isimlendiririz ve çilek, muz, pamuk yetişir. Doğusunda Güneydoğu Anadolu bölgesinde domates, biber, karpuz, antep fıstığı yetişir. İç bölümünde yani İç Anadolu bölgesinde buğday, arpa, havuç, patates, kavun yetişir. Batısında Ege bölgesinde zeytin, üzüm, incir, domates yetişir sevgili çocuklar.
Ve hayvancılık. Hayvanların yetiştirilmesi ve onlardan yararlanılması, pazarlanması hayvancılık faaliyetlerindendir. Ülkemizde büyükbaş dediğimiz dana, inek, küçükbaş dediğimiz koyun, keçi, kümes hayvancılığında ise tavuk, hindi ve balıkçılık yapılmaktadır. Şimdi sanayiyi inceleyelim. Tarım ve hayvancılıktan elde edilen ürünler fabrikalarda işlenerek ihtiyacımız olan yeni ürünlere dönüştürülür. Marketlerde de gördüğünüz üzere çocuklar, sadece süt yoktur değil mi? Süt ürünleri reyonlarında peynir, yoğurt, ayran ve tereyağları da bulunur. İşte bütün bu ürünler sütten yapılır ve fabrikalarda işlenerek bize marketlerde satışa sunulur. Meyvelerden o çok sevdiğimiz meyve suları yine sanayi ürünü olarak fabrikalarda yapılır. Domatesten salça üretilir, pamuktan kumaş üretilir. Konumuzu bitirdik. Etkinlikler ile pekiştirmeye devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Köylerde tarım ve hayvancılık faaliyetleri yapılır. Bu ifademiz doğruydu değil mi sevgili çocuklar? D yazalım. Evet, şimdi de ikinci cümlemizi alalım. Denizden uzak yerlerde balıkçılık faaliyetleri yapılır. Balıkçılık denizde yapılan bir faaliyettir. Bu ifade ise yanlış olmalıdır. Y yazıyoruz ve üçüncü cümlemizi inceliyoruz. Ülkemizin güneyinde, Akdeniz bölgesinde çay yetişmektedir. Konuda da öğrendiğiniz üzere çay Karadeniz bölgesinde yetiştirilen bir ürün. Akdeniz bölgesinde ise en çok turunçgiller yetişmektedir. Değil mi sevgili çocuklar? Bu ifademizi de yanlış olarak değerlendirelim. Y yazalım.
Evet, bir sonraki cümlemizde okuyalım. Hayvancılık faaliyetleriyle et, yumurta, süt ve süt ürünleri elde ederiz. Bu ise doğru bir ifadedir. D yazalım. Buzdolabı, televizyon, bilgisayar gibi ürünler sanayi alanında üretilir. Bu cümlemizdeki ifade de doğru bir ifadedir çocuklar. D olarak değerlendiriyoruz değil mi bunu da? Evet, D'yi de yazıyoruz. Ve şimdi çoktan seçmeli sorularımız olan alıştırmalar ile devam ediyoruz konumuza. 1. Ülkemizde çeşitli tarım ürünlerinin yetişmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. İnsanlarımızın istekleri. B. Ülkemizdeki insanların kalabalık olması. C. Her bölgenin farklı bir iklime sahip olması. Bu sorumuzun cevabı her bölgenin farklı bir iklime sahip olması sebebiyle burada yetişen ürünlerin de farklı olmasıdır sevgili çocuklar. Cevabımız C'dir. İkinci sorumuzda bir görsel bulunmaktadır. Yukarıdaki görselde insanlar hangi üretim alanında çalışmaktadır? Görselimizi incelediğimizde bunun sanayi ile ilgili olduğunu fark etmişsinizdir. A. Hayvancılık, B. Sanayi, C. Tarım. Evet, cevabımız B seçeneğinde bulunmaktadır. Ve biz B seçeneğini yazalım. Üçüncü sorumuzu okuyalım. Hasattan sonra buğdayları un fabrikasına satıyor. Kalan sapları hayvanlarıma saman yaparak yediriyorum diyen bir kişi hangi üretim faaliyetinde bulunmaktadır? Hasat çocuklar tarlaya ekilen ürünün toplanması demektir. Bu çiftçi tarlasına buğday ekmiş, onu yetiştirmiş, toplayıp un fabrikasına satmış. İşte bütün bu üretim faaliyeti hangi alanda? Tarım alanındadır, değil mi? Peki kalan sapları, toprağın üzerinde kalan sapları saman olarak hayvanlarına yem yapmış. Bu da hayvanlarına uğraştığı için yaptığı üretim faaliyet alanı hayvancılık. Yani bu çiftçi hem tarım hem hayvancılık ile uğraşmaktadır. Bizim arayacağımız cevap bu olmalıdır. O zaman aşağıdaki seçeneklerimizden bu cevabı arayalım. A. Tarım sanayi. Bu değil. B. Tarım hayvancılık. Evet, B bizim cevabımızdı. Bunun C. Sanayi hayvancılık. Bu da değil. Cevabımızı B olarak işaretliyoruz sevgili çocuklar. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki faaliyetlerden hangisi hayvancılıkla ilgilidir? Yemleme, hayvanların yemlenmesi, bu bir hayvancılık faaliyetidir. Ekim dikim, sulama gübreleme ise tarım faaliyetleridir. Değil mi sevgili çocuklar? Cevabımızı A olarak yazalım. Ve beşinci sorumuzu inceleyelim. Portakal, mandalina, limon gibi meyvelere turunçgiller denir. Buna göre turunçgillerin en çok yetiştirildiği bölgemiz hangisidir? Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi. Evet, biz bunu konumuzda da öğrendik. C, Akdeniz bölgesi. Cevabımız C olmalıdır. Altıncı sorumuzda hangisi tarım faaliyetleri sonucunda yetiştirilen bir üründür? Bal, yumurta, hayvancılık faaliyetleri sonucunda yetiştirilen üründür. Kayısı ise tarım faaliyetleri sonucunda yetiştirilen bir üründür. Cevabımız evet, duyuyorum sizi, B olmalı. Ben de cevabınızı yazıyorum sevgili çocuklar. Yedinci sorumuzu okuyalım. Marmara bölgesinde, İstanbul ve çevresinde gelişmiş bir üretim faaliyetidir. Cemil'in sözünü ettiği üretim faaliyeti hangisidir? İstanbul ve çevresinde, Marmara bölgesinde gezen arkadaşlarınız en çok neleri görmüştür? Evet, fabrikalar değil mi sevgili çocuklar? İşte bu fabrikalar buranın en çok sanayi bölgesi olduğunu gösterir. A. Sanayi, B. Tarım, C. Hayvancılık. Cevabımız evet, A. Sanayi olmalıydı.
4 tane kavramımız var. Sorumuz ise şu. Yukarıdaki kavramlardan kaç tanesi sanayi ile ilgilidir? Ham madde sanayi ile ilgilidir. Fabrika sanayi ile ilgilidir. Gübre ve budama ise tarım ile ilgili faaliyetlerdir. Bizim cevabımız 2'dir, değil mi sevgili çocuklar? O zaman 2'yi aşağıdaki seçeneklerde arayalım. A 2, B 3, C 4. Evet, cevabımız A seçeneğinde bulunuyor. Hemen A seçeneğini yazalım sevgili çocuklar. Evet, 9. soruya baktığımızda mesleklerle ilgili bir soru var. Hangisi sanayi alanındaki mesleklere örnektir? Çoban ve çiftçi tarım alanındaki mesleklerdendir. Makine mühendisi ise sanayi alanındaki mesleklere örnektir. Cevabımız C olmalıydı sevgili çocuklar. 10. sorumuz, hangisi balıkçılığın önemli bir üretim faaliyeti olduğu bölgemizdir? Karadeniz bölgesi, haritadan da hatırlamak üzere Karadeniz vardır bu bölgemizde. Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesinde ise deniz yoktur sevgili çocuklar. Bu bölgelerimiz karasaldır. O halde cevabımız ne olabilir? Evet, A, Karadeniz bölgesidir. 11. soruda noktalı bir bölüm eksik. Bunu sorusu bu cümledeki noktalı yere hangisi yazılabilir? Dikkatlice okuyalım. Sanayi faaliyetlerinin yapıldığı bölgelerde nokta nokta sayısı fazla olur. Bu bölgelerde neyin sayısı fazla olur sevgili çocuklar? A. Tarla, B. Fabrika, C. Bahçe. Sanayi faaliyetlerinin yapıldığı bölgelerde, evet sizler de öğrendiniz, fabrikaların sayısı fazla olur. Cevap B'dir, değil mi sevgili çocuklar?
12. sorumuz, fındık, çay gibi ürünler üretilir. Aynı zamanda diğer ülkelere satılarak gelir elde edilir. İşte bu ürünler en çok nerede üretilir? Bu anlatımda söz edilen faaliyet ve yapıldığı bölge hangisidir diye sorulduğunda biz nereyi biliyoruz? Bu faaliyet bir tarımdır ve bölgemiz ise Karadeniz bölgesidir. Hatırladınız değil mi sevgili çocuklar? Cevabı A. Sanayi Marmara bölgesi, B. Hayvancılık Doğu Anadolu bölgesi, C. Tarım Karadeniz bölgesi. Evet, cevabımız C seçeneğinde bulunmaktadır. Ve biz de C seçeneğini işaretleyelim. Son sorumuz, muz aşağıdaki bölgelerimizden hangisinde yetiştirilir? A. Karadeniz bölgesi, B. Akdeniz bölgesi, C. Ege bölgesi. Konumuzdan da öğrendik. Eğer gezdiyseniz Antalya çevresinde muz ağaçlarını pek çok görmüşsünüzdür. Bu Akdeniz bölgesidir. Değil mi sevgili çocuklar? Cevabımız B olmalıdır. Sizlere konu anlatımım burada tamamladım. Evdeki çalışmalarınızda başarılar dilerim. Sizlere tavsiyem konuyla ilgili etkinliklerinizi, sorularınızı evdeki kaynaklarınızdan tamamlamanız ve çok çok kitap okumanızdır. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim sevgili çocuklar. Hoşça kalın.